Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en merak edilen konu Kozmik Karınca'nın gerçekte kim olduğunu açıklayan bir video gereksinimi duydum. Öncelikle Kozmik Karınca'nın gerçek ismi Cem, soyadı Ceyhan'dır. Bunu Steam hesabındaki üyelik adından ve oyun oynarken arkadaşının Cem diye seslenişinden biliyoruz. Zaten yorum kısmını okursanız herkesin Cem abi diye yazdığını görürsünüz. Kozmik Karınca'nın soyadı, yaşın yeri, doğum Google'a yazdığımızda karşımıza ilginç biçimde 2011 yılında kurulan Mekanik adlı müzik grubu çıkıyor. Cem Ceyhan yani Cem abi bir zamanlar Mekanik adlı müzik grubunda 2015 yılına kadar gitarist yani geri vokal olarak yer aldığını görüyoruz. Mekanik grubu arkadaşlar bir rock grubu. Yani Cem abi, Cem Ceyhan Mekanik grubunda bir gitaristmiş arkadaşlar zamanında. Ve YouTube'a girmeye karar verdiği 13 Mart 2017 tarihinde bilmediğim harita ilk defa oynamak Zula videosudur. Şimdi o videoyu izleyelim.
Selam arkadaşlar, bugün Zula oynayacağız. Daha önce hiç oynamadığım bir haritada oynayacağım. Bakalım neler yapacağız, çok merak ediyorum. Evet, Trabzon Uzungöl haritasına gireceğim. Hemen lafı daha fazla uzatmadan oyuna giriyorum. Evet, başladık. Şimdi güzel bir haritaya benziyor. Böyle açık alan. Bayağı bir saklanacak yer var. Böyle çatışma bölgesi var. Aha, aldım. Nerede doğuyor onlar? Galiba şu arka tarafta. Arka tarafta doğuyorlar. Evet, bizim adamlar güven verdi. Oha, indi. Karşı taraftalar.
Arkadaşlar Kozmik Karınca geçtiğimiz günlerde hatta aylarda 1 milyon aboneye ulaşan ilk PUBG oyuncusudur. Ersin Yekin, Barış Pıra falan ondan kat kat ay daha sonra olmuştur. Ve şu an görevini çok güzel bir şekilde yapar ve çok popüler bir insandır. Videolarına baktığımız zaman işte çok popüler yani. 1 milyondan az izlenen hiç görmedim yani. 900'den aşağı hiç yok yani. Şimdi biraz da fotoğraflarına bakalım. Şimdi size fotoğraflarla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.